Hı hı. Yapalım.
Aber Termin zu Labor besprechen kann ich ja wieder mit ihm machen, ne?
Hı hı, tamam, sen yap o zaman. Bugün iki kere iğne olacağım. Günaydın arkadaşlar. Doktoruma geldim şimdi, e, kan verdim. Şimdi çıkıyorum. Bugün çok heyecanlıyım. E, ikinci aşımı olacağım bugün. Ops. Kapıyı da ittirmem gerekiyormuş. İlk aşımı zaten olmuştum. E, yaklaşık dört hafta önce. Bugün de ikinci aşımı olacağım. Maskemi de takayım. Hmm. Bakalım. İkinci aşıdan sonra ilk birkaç gün, e, biraz stresli olduğunu söyledi aşı olan arkadaşlarla görüştüğümde. Yani, e, grip gibi simptomlar göstermişler. İlkinde ben hiçbir şey hissetmedim. Yani sadece ben değil, biz, e, yaklaşık otuz kişi olmuştuk. Çalıştığım yerdeki, e, insanlar ve çalışan personel, hiç kimsede bir, e, sıkıntı olmadı. Ama ikincide olur diye düşünüyorum. Ya da böyle negatif düşünmesem aslında çok iyi olur. Pozitif düşünsem. Bakalım zaman <laughs> içinde onu da size bildireceğim. Onun için biraz heyecan var üzerimde. Yani bu verdiğim kanın aslında aşıyla alakası yok. Ee, başka bir şey için verdim. Şimdi de işe gidiyorum. Kısa sürmedi orası. Yaklaşık on beş dakika park yeri aradım. Arkadaşlar doktordan çıktım. Arabamı aldım. Ya buraya her geldiğimde çok kızıyorum biliyor musunuz? Önce park yeri aramak, e, için yani evden bir yarım saat erken çıkmanız gerekiyor. Eğer şehir içinde işiniz varsa.
Ee, yarım saat içinde işte geliyorsunuz, yer arıyorsunuz, bir tane yer buluyorsunuz zor zahmet. Ve bir saati iki euro biliyor musunuz? Çok ilginç. Bu her şehirde böyle mi bilmiyorum yani. Ya yaklaşık bir üç dört senedir böyle benim yaşadığım şehirde. Bir saatlik araba koyuyorsunuz iki euro ve iki saat o kadar çabuk geçiyor ki ben şu anda belki bir kırk beş dakika, kırk beş dakika bile olmadı. Yarım saat belki de burada kaldım. Ve bir saatlik aldım her ihtimale karşı diye. Ama iki euro yani ben çok pahalı buluyorum. Ne yapmak lazım bilmiyorum. Aslında şehir, e, şehri, e, Stadt yani Rathaus'a şikayetçi olmak gerekiyor diye düşünüyorum ama ben çok nadir geldiğim için buraya e, yani sürekli hadi diyorum boş ver, ayda yılda bir kez geliyorsun olsun ama çok pahalı. Yani bazı yerlerde yirmi sent ya da elli sent bir saati ama tam şehrin merkezinde iki euro ya, böyle bir şey olamaz. Hani e hadi diyelim ki iki euroluk bilet aldım ama böyle rahat gelip de park edebilsem, yarım saat döne döne park yeri aramasam yine bu kadar üzülmeyeceğim. Neyse. Bugün de böyle olsun. Benim doktorum da tam böyle şehir merkezinde olduğu için ara sıra gelmem gerekiyor.
Arkadaşlar ben doktordan çıktım. Ee, bir saat zamanım var. İşe başlama saatimle doktordan çıktığım saat arasında bir yerde vakit geçirmem gerekiyor. Onun için dedim e, burada zaman geçireyim. Bir iki de eksiğim vardı. Rossmann'a geldim. Burası aslında küçük bir bölge ve burada Aldi var, Rossmann var, Takko var. Bir sürü dükkan var ama hepsi şu anda ölü. Şuradan bir tane araba alayım. Yani çok az hareket var ya. Çok üzülüyorum bunları gördükçe böyle. Yani bir an önce serbest bırakılsın istiyorum ama bir taraftan da tabii serbest bırakılınca herkes bir anda çıkar, e, tekrar Covid artar diye de korkuyorum. Maskeler var. Birkaç tane temizlik malzemesi almak istiyorum.
Arkadaşlar Almanya'daki arkadaşlar eminim biliyorlardır. Şöyle bir içecek var. Bu benim çocukluğumdan beri var. Ee, ben bu hafta üç tane aldım. Sabahları birer bardak içmek için. Yani bunlar enerji vermesi için, immün sistem için, e, herhangi demir eksikliği için, çinko eksikliği için. Çok güzel ve ben bunun faydasını da gördüm. Yılda birkaç kez kuru olarak yapıyorum. Yani üç şişe falan içiyorum. Ondan sonra bir ara veriyorum. Tekrar bir daha tavsiye ederim. Çocuklarınız için falan da verebilirsiniz. Yani yaş sınırı var mı yok mu onu şu anda bilmiyorum ama e, çok güzel bir şey Rotbäckchen.
Arkadaşlar geçen günü e, aşı olacağımı söylemiştim ya. E, Salı günü aşı oldum. Bugün cuma, e, üçüncü gün. Yani o e, zaman sürecini biraz takip etmek istedim. Ona göre bilgi vermek istedim. E, Salı günü öğleden sonra aşı oldum. O gün hiçbir şey hissetmedim. Gece de hissetmedim. E, ama bir gün sonra çok kötü oldum. Bir gün sonra akşam, yani ikinci akşam diyeyim. Kendimi çok kötü hissettim. İnanılmaz üşüyordum. E, iki tane yorgan, e, battaniye örtündüm. Sırtıma bir tane hırka giydim, yattım. Ona rağmen bütün gece üşüdüm. Ya böyle bir üşüme krizi gibi bir şeydi. Hani e, bilirsiniz ateş olduğu zaman bir taraftan yanarsınız, bir taraftan üşürsünüz ya, öyle bir şeydi. E, ve çok kötü kolum ağrıyordu. Yani e, kolumun aşı olan yeri değil, e, kolumun alt kısmı. Hani lenf bezleri derler ya, sanırım o lenf bezlerinde bir şişme oldu. Ve e, sol kolum, aşı olduğum kolum hala e, çok ağrıyor. Yani dediğim gibi üst kısmı değil, iç kısmı. E, dün bütün gün böyle durdum. Hani insan korumaya alır ya otomatikmen, öyleydi. E, vücudumun başka yerlerinde de böyle eklem ağrıları vardı. Aynen şey gibi düşünün. Hani böyle şey gibi düşünün, grip olacaksınız. Ondan birkaç gün önce böyle belirtiler olur ya, böyle bütün eklemleriniz ağrır. Çok ağır bir iş yaparsınız, hani böyle bir, bir kötü his olur ya, öyle e, bir his. E, tabii çalıştım ama hiç evde kalmadım. E, iş yerinde de her gün e, not ediyoruz. İşte herhangi bir şikayetimiz var mı falan diye. Gerçekten biz otuz kişi olduk. Bu e, yaş grubunun içinde on dokuz yaşından e, doksan beş yaşına kadar insanlar var. Ve sadece benim ve bir iş arkadaşımın dışında e, hiç kimsede bir şikayet olmadı. E, o da benim yaşlarımda bir bayan. E, sadece ikimiz çok ilginç geldi. Niye acaba diye düşündük. E, bizim olduğumuz aşıda bilmiyorum, yani varsayıma göre konuşuyorum. E, biz BioNTech aşısı olduk. E, Pfizer-BioNTech. Onun ikinci aşıda biraz sıkıntı oldu. Ama AstraZeneca'nın da ilk aşısında sıkıntı olduğu söyleniyor. Tabii bu hani benim pişman olduğum anlamına falan gelmesin. Ben isteyerek yaptırdım. Yani aşı karşıtı falan olmadım. Bir sürü şey okumama, araştırmama rağmen hiç kimse yüzde yüz ne olduğunu bilmiyor. Ay ne kadar güzel bir güneş doğdu. Çayımdan da bir yudum içeyim. Ve şöyle diyeyim, e, korona konusunda üzerime düşeni yaptım diye düşünüyorum. Yani ilk günden beri e, dezenfekte olsun, dezenfektanlar olsun, işte e, mesafeli çalışma olsun, e, işte sevdiklerimize gidip gelmeme olsun, kısıtlamaları yani tamamen uyguladım ve en sonunda aşı yaptırdım. Yani bundan başka ne yapılabilir bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, bir gün daha sonuna geldik. Ee, ben vlog çekme, çekme işine bayağı bir alışıyorum. Hoşuma da gitmeye başladı. Ee, bu vlogu burada bitirmek istiyorum. Yoksa çok uzun olacak. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki vlogda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın ve sağlıkla kalın. En önemlisi bu.